Çünkü seni evde yok gizledin. Kusura bakma Nermin. Ben seni seçtim çünkü beni geçtin. Arkamdasını sezdim. Kusura bakma leydim. Ben birinciydim, geldi yerine keyfim. Yok ki burada dengim, ben parkuru geçtim. Biliyorum, evden çıkarken unuttum biliyorum. Sabahtan beri içimde tuttum biliyorum. Vardım hava yola, dokunur elim dona. Bu kaka zehir bana. Trinity, bu kimin iti? Kesin vardır bir tane kıçında bir biti. Korkmuyorum canavarlardan, canavar gelsin olur. Bir kodumu yolu bulur. Spiderman, Spiderman, bak geliyorum seni yakalamaya lan. Ağımı atarım, diğer örümceklerle yatarım. Ahanda yakaladım. Merhaba arkadaşlar, ben Atka.